يوفون أجورهم يوم القيامة. Sadakallahu azim. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem izâ mâtel insan. Rabbimiz Celle Celaluhu bize bir ömür biçmişse ve bu yolda Mevla Teala ne kadar yiyeceğimizi, ne kadar içeceğimizi, İbadet-i hamse denilen beş bilinmeyen şeydir. Kişinin nerede öleceği ve ne kadar yiyeceği, kiminle evleneceği ve nerede doğacağı. Mevla Teala ölümden sonra bize imkanlar vermiş. Nasıl imkan vermiştir? Eğer amelimiz iyi olursa karşılığında cennet verecek. Allah ihsan eylesin. Hepimiz imtihandayız. Bu imtihanı başarılı bir şekilde eğer devam ettirebilirsek sabır ve metanetle Mevla Teala onun da mükafatını verecektir. Allah gösterirsek o yolda, evet, hikmete rağmen Allah Teala verirse nimet, vermezse hikmet vardır diye bu yolda gayret gösterirsek yol budur, buna itikad edip ve enne hâzâ sırat-ı müstakimen, benim dosdoğru yolum budur, buna tabi olun deyip ve lâ tettebi'us subule, başka yollara uymayın. Dünyadayken dünyadan ahirete irtihal eden hak ve hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Biz de vekaleten helal ettik. Ve dünyadayken mümin ve muvahhid olduğuna şehadet eder misiniz? Ederiz. Şehadet eder misiniz? Ederiz. Şehadet eder misiniz? Ederiz. Cenab-ı Hak şehadetinizi makbul ve kabul eylesin. Amin. Allah için namaza, Resulullah için selavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine diye.